Sizlerle birlikte Spike alacağız. Hadi şunu şuraya koyalım. Ve aldık. Spike'ımız geldi. Of, Leon'la değiştireyim mi? Bence Leon, Leon, Leon. Aldım. Oh be, hayalimdeki bir efsanevi aldım. Ben burada Daryl'i seçeceğim. Daryl. Burası güzel. Aha. Lan. Şimdi şuradan şöyle. İlk önce tek hesaplaşma oynayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu seferle birlikte Spike'ı 100 kupa yapmaya çalışacağız. Şurada Spike var zaten. Aşırı iyi. Çok az vuruyor Spike'ım çünkü benim bir seviye bundan. Arkadaşlar, çok güzel Spike aldık. Aşırı iyi. Aşırı iyi. 100 kupa yapacağız. İnternet de yok. Oğlum, internet aşırı kasıyor. Kuzenlerim, akrabalarım ne varsa geldi. Bizim internete bağlandılar. Ha, halini de burada. Konuşmasın diye uyarıyorum. Konuşursa nane yer. Oğlum ne yap? Ya hayır. Yürü git lan buradan. Aşırı iyi arkadaşlar. Aa, şunu almaya çok az kalmış. Çok iyi arkadaşlar. 10 kupa aldık. Spike'ı ilk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Şimdi şöyle gidelim bir. İnternet aşırı kasıyor. Hepsi de telefona bağlı. Brawl Stars oynuyorlar. Birisi PUBG, birisi Brawl Stars. Birisi Free Fire. Oha. En son diyeceğim ki yeter ama bundan. Gel gel. Sen gel. Ne oldu? <laughs> Ya oğlum ya, böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Neyse, Spike en azından öbürleri gibi ağlamıyor. Öbürleri bir şeyler yapıyor, ağlıyor. Yere düşüyor, görünmez oluyor öyle.
Şöyle şöyle. Arkadaşlar bilmiyorum, çok abone olduk. Like'ımız da çok. Size çok teşekkürler. Oğlum ya interneti bitirdiniz ama. Ya iyi ki yanımdan gitti, yoksa annesine söyler. Oho. Şöyle 4 yükümüzü aldık. Gelin. Sen nereye kaçıyorsun? Burada birisi yok değil mi? Çok iyi. 6 yüküz aşırı iyi. Sen kimsin lan? Bana artistlik taslıyor. Ben bundan niye kaçıyorum ki? Öldürürüm ki. Oğlum interneti bitirdiniz. Son dokunuş lan. Ya oğlum değilsene. Dikenler fırlıyor. Oho, ben bunu tutana kadar o beni öldürdü. Ya sen bir de kızıyor ha. Gel lan adam sen. Oğlum ben seni tutacağım. Ne kaçıyorsun? Gel gel. Oh be, sonunda. 2 saattir bununla uğraşıyorum. 68 son bir maçla bir yumurta şeyi alacağız. Televizyonu. Arkadaşlar aşırı iyi. Oğlum internetin içine diyor lan. 700 GB'den kaç GB bıraktılar piçler. Oğlum GB kalmadı. Hı, ben seni tutacağım. Hayır. Oley, ben seni öldüreceğim. Oğlum internet ne oluyor? İnternete bir bug geldi. Elbirim o, sen kimsin? O yükleri almayın. O yükleri alana keş atlarım ha. Ya ben seni tutacağım. Sen çok kaşındın çok. Oğlum bu internet ne ya?
Tuttum. 6 yük. 7 yük. Adam nerede? Adam yok ha. Gel. Gel gel. Gel. Git git. Oo, çok iyi. Ve simgemizi aldık. Aşırı iyi. 69 savaş. Biraz kötü olsa da. Şimdi şuradan şöyle onu koyalım. O simge değil mi? Sprey mi? Yo, sprey de değil. O zaman ne? Hayır. Neydi işte? Spike Spike böyle. Bunu sevmiyorum. Bunu koyayım. Şundan. Şundan da şunu. Yani güzel oldu. <clears throat> Artık değil. Efsanevimizi koyalım. Şuradan yumurtayı koyalım. Şuradan Lomi. Şuradan şu fengi koyalım. Şu. Şuradan efsanevi Spike'ım nerede benim? Lan efsane Spike. Oh. Ha, güzeldi. Bir şeye bakacağım aşağıda. Ben 4000 kupayım. Çok iyi ama. Hira'ya bak abi. Hira'nın ne kadar karakteri var. Sütüye bak. Edgar nerede? Edgar. Edgar. Edgar kaç kupa? Benimki de oha, adamın 2000 benimki. Jai Yongu var. Aşırı iyi. Bunu 91'de. O adamlar makine yapmış. Ben burada makine sizin. Adamlar burada delip geçmiş beni. Neyse güzeldi. 4700 kupayım, adamlar çok kupa olmuş. Yani amacım bir sürü kupa olmak. 10.000 kupa olmak hayalim. Ama bir sürü yapmak istiyorum. Kulübümüze bakalım. Kulübümüz doluyor. Çok iyi. 30 zafer. Çok iyi. Benim <laughs> bana hiçbir şey gelmeyecek çünkü ben bir bok yapmıyorum. Neyse güzeldi.
Şuradan şu çok az kaldı. Neydi? Bir bakacağız. 3 gün sonra arkadaşlar sizle. Yani çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Gizemliği göstereceğim artık. 5000 kupa olduğumuzu. Yani arkadaşlar güzeldi. Bu videonun Spike aldık. Spike 33 kupa yaptık. Yani bence güzeldi arkadaşlar. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Şu Spike size geliyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.